Habil ile Kabil. Adem aleyhisselam ile Havva annemiz cennette yasak ağaçtan yemişler, bunun neticesinde yeryüzüne indirilmişlerdi. Havva annemiz Cidde'ye, Adem aleyhisselam ise Hindistan'ın Serendip adalarına. Allahu Teala'ya yalvardılar, ağladılar, çokça tövbe ettiler. Allahu Teala da onların tövbelerini kabul etti ve Mekke civarında bulunan Arafat mevkiinde buluştular, görüştüler, hasret giderdiler. Bu buluşmaları neticesinde Havva annemiz hamile kaldı ve böylece yeryüzünde insan nesli çoğalmaya başladı. Havva annemiz her hamile kalışında biri erkek, biri kız olmak üzere ikiz doğuruyordu. Doğurduklarının tümü yirmi batın karında kırk çocuktur. Yalnız Şit aleyhisselam tek olarak dünyaya gelmiştir. Tabi yeryüzünde insanların üremesi, çoğalması lazımdı. İnsan neslinin çoğalmasını da Allahu Teala evliliğe erkek ve kadının birleşmesi sebebine bağlamıştı. Lakin hepsi de bir anne babadan oldukları için, yani kardeş oldukları için bunların evlilikleri nasıl olacaktı? İşte insan neslinin çoğalması zaruretinden dolayı o devirde, o zamanın şeriatında kardeşler arasında evlenmek yasak edilmemişti. Mevla Teala Adem Aleyhisselam'a kız çocuklarıyla erkek çocuklarını evlendirmeyi meşru kılmıştı. Ama bu evlilikler de öyle gelişi güzel bir şekilde değil, bir kaide ve kurala göreydi. Aynı batında doğan ikiz kardeşlerin evlenmesi yasaktı. Şöyle ki, erkekler kendisi ile beraber doğan ikiziyle değil de diğer batında doğan kız ile evlenebiliyordu. O günün şeriatı, Allah'ın kanunu böyleydi. Zamanla insanların çoğalması belli bir seviyeye gelince Nuh Aleyhisselam zamanında artık bu durum yasaklandı. Habil ve Kabil evlenecek yaşa geldiler. O günkü dini kurallara göre Kabil'in ikizi olarak doğan kız Habil'le, Habil'in ikizi olarak doğan kız ise Kabil'le evlenmesi gerekiyordu. Fakat öteden beri kardeşi Habil'i kıskanan Kabil bunu kabul etmedi. Kendi ikizi olan ve Habil'in evlenmesi gereken kızı çok güzel bulduğundan onunla kendisi evlenmek istiyordu.
Adem Aleyhisselam buna razı olmadı. Dinen yasak olan bir evliliğe kesinlikle müsaade etmedi. Allah'ın emri neyse o şekilde hareket edilmesini istedi. Fakat sinirli, kıskanç ve son derece asi bir yapıya sahip olan Kabil, her ne pahasına olursa olsun kendi ikiziyle evlenmek istiyordu. Bu sebeple babasına da itirazda bulundu. Bunun üzerine Adem Aleyhisselam oğullarını karşısına aldı ve ikiniz de Allah'a birer kurban takdim edin. Kimin kurbanı kabul olursa o kızla onu evlendireceğim diyerek meseleyi ilahi adalete havale etti. Habil hayvancılıkla uğraşıyordu. Kabil ise tarla ekiyor, ekin biçiyor, çiftçilikle meşgul oluyordu. Ve ikisi de Allah'a kurbanlarını sundular. Habil sürüsü içindeki en güzel koçu seçip kurban olarak Allah'a takdim etti. Kabil ise tahıl ambarındaki en işe yaramaz küçük buğdayları seçti ve getirip kurban olarak sundu. Hatta seçtiği buğdaylar içinde büyük bir başak bulunca onu da vermeye kıyamadı da cimriliğinden onu alıp ovaladı, sonra da ağzına atıp yuttu. O devirde insanların sayıları gayet az olup sadaka verecek fakir de olmadığından insanlar Allah'a yaklaşmak için bir şey ortaya koyarlar. Mevla Teala da kabul ettiği kurbanı ateş gönderir, kabul olmayanı da hali üzere bırakırdı. Bu adet Beni İsrail zamanına kadar devam etmiş, daha sonra da Allahu Teala tarafından kaldırılmıştı. Allah için infak etmenin faydası. Rivayet edilir ki Adem Aleyhisselam'ın iki oğluna kurban sunmaları emrolunmuştu. Habil'in çok sevdiği bir koçu vardı. Onu o kadar severdi ki adeta onu kucağında taşıyarak büyütmüştü. Kurban emri gelince de işte bu koçu Allah için kurban etti. Allahu Teala onun bu kurbanını kabul ederek cennete aldı. O koç cennette otladı, durdu. Ne zaman ki İbrahim Aleyhisselam oğlu İsmail Aleyhisselam'ı kurban etmek için yatırınca, işte o zaman Mevla Teala o koçu fidye olarak gönderdi. Habil bu koçu Allah için verdiğinden dolayı asırlar sonra da olsa evlatlarından olan İsmail Aleyhisselam'ın canını kurtarmış ve ona bedel fidye olarak gönderilmiştir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de ona fidye olarak büyük bir kurbanlık verdik buyurulmuştur. Allah için yapılan yardımların, infakların faydasını mutlaka görürsün. Şayet sen görmezsen evladın görür. O da görmezse mutlaka torunun görür. Ne demiş atalarımız? İyilik yap, denize at. Balık bilmezse Halik bilir demiş.
Evet, ikisi de kurbanlarını alıp dağa çıktılar ve kurbanlarını oraya koydular. O sırada gökten bir ateş inip Habil'in kurbanını yaktı ve Kabil'in kurbanını olduğu gibi bıraktı. Böylece Habil'in kurbanı kabul edilmiş, Kabil'in kurbanı ise kabul edilmeyerek onun haksız olduğu meydana çıkmış oldu. Kur'an-ı Kerim bu olayı şöyle anlatıyor. Onlara Adem'in iki oğlunun gerçek olan haberini anlat. Onlar Allah'a yaklaştırılacak birer kurban sunmuşlardı. Onlardan birininki kabul edilmiş, diğerininki kabul edilmemişti. Kurbanı kabul edilmeyen Kabil demişti ki, seni mutlaka öldüreceğim. Habil de Allah ancak takva sahiplerinden kurbanlarını kabul eder dedi. Kurbanı kabul olmayan ve haksız olduğu aşikarı olan Kabil'in kıskançlık duyguları daha da kabardı. Sinirinden aklı başından gitti, halinden deliye döndü. Kardeşine iyiden iyiye düşmanlık beslemeye başladı. Ne yaptığını bilmeden bu konuda babasını da suçladı. Kabil babasına dedi ki, sen onun için dua ettiğinden dolayı Habil'in kurbanı kabul oldu. Eğer ona dua etmeseydin benim kurbanım kabul olacaktı. Bunun üzerine Adem aleyhisselam, hayır oğlum, o malın içinden en güzelini seçip iyi niyetle Allah'a kurban etti. Ama sen en kötü malı getirip Allah için kurban ettin. Dolayısıyla Allahu Teala senin kurbanını değil, samimiyetle kurbanını takdim eden kardeşin Habil'in kurbanını kabul etti dedi. Zira Allah ancak takva sahiplerinden kurbanlarını kabul eder. Yeryüzünde ilk cinayet. Kabil kendine haksızlık yapıldığını düşünüyor ve haklı olduğunu zannediyordu. Şeytan da bu fırsatı kaçırmayıp Kabil'e vesvese veriyordu. Kabil'in haklı olduğunu ve o kızla da kendisinin evlenmesi gerektiğini fısıldayıp bunun içinde mutlaka kardeşi Habil'i öldürmesi gerektiğini söylüyordu. Bunun içinde mutlaka kardeşi Habil'i öldürmesi gerektiğini söylüyordu. Evet, şeytan artık Kabil'i ele geçirmişti. Onun damarlarında kan gibi dolaşıyor, kardeşini öldürmesi yönünde telkinde bulunuyordu. Ey Kabil, hala ne duruyorsun? Bir an önce Habil'i öldür ve intikamını al. Böylece o kız da sana kalır diye kışkırtıyordu.
Kabil şeytanın da ihvasıyla Habil'i öldürme planları yapmaya başladı. Habil koyunlarını otlatmak için uzaklara gittiğinde o da gizlice peşinden gidip onu tenha ve ücra bir köşede sıkıştıracak, sonra da öldürecekti. Habil hiçbir şeyden habersiz vaziyette her zamanki gibi hayvanlarını otlatmaya çıktı. Bir zaman sonra hayvanlarını serbest bırakıp bir ağacın gölgesinde istirahate çekildi. Orada istirahat edip kafa dinlerken arkasından gelen bir hışırtı duydu. Geri dönüp bakınca Habil'le göz göze geldi. Kabil son derece sinirli bir vaziyetteydi. Adeta burnundan soluyor, gözlerinden kin ve nefret kıvılcımları saçıyordu. Şeytan Kabil'i ele geçirmiş, kardeşi Habil'i öldürmesi için devamlı vesvese veriyordu. Kabil de içindeki bu şeytani sese uymuş, kardeşini öldürmeye kesin olarak karar vermişti. Dedi ki, senin kurbanın kabul edildi, benimki edilmedi. Hal böyleyken ben milletin içinde nasıl rahat rahat gezeyim? Ne insanlar benim yüzüme bakar, ne de ben onların yüzüne bakamam. Onun için seni öldüreceğim. Böylece o kızla da evlenemeyeceksin. Habil, abisi Kabil'in bu saldırgan ve mütecaviz tutumu karşısında çok şaşırdı. Onun tehdit dolu sözlerine karşılık şöyle dedi. Allah'a yemin ederim ki sen beni öldürmek için bana el uzatsan da ben seni öldürmek için sana el uzatacak değilim. Ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım. Habil sadece yüce Rabbine sığınıyor, kendisini öldürmek isteyen Kabil'e karşı herhangi bir fiili harekette bulunmuyordu. Efendimiz bir hadisi şeriflerinde şöyle buyurmuştur. Kolunu yüzüne tut, kadere boyun eğ, Allah'ın öldürülen kulu ol, fakat öldüren kulu olma. İşte Osman radıyallahu anh bu hadisi şerifin gereğine göre hareket etmiş, onun için evini basan isyancılara karşı koyup direnmemişti. O nasipsiz eşkıyalar odasına dolduğunda Hazreti Osman radıyallahu anh Kur'an-ı Kerim'in başında Rabbinin kelamını okumakla meşguldü. Sadece başını kaldırıp onlara acıyarak baktı. Hiçbir fiili direniş göstermedi ve şehit edildi. Habil'in bu tavrı Kabil'i daha da öfkelendirerek kıskançlık damarlarını daha da kabarttı. Habil sakin bir şekilde kalıp oradan uzaklaşmak istedi. Gemi iyice azıya almış olan katil tabiatlı Kabil yerden bir taş alıp hızla kardeşinin başına vurdu. Kabil bu darbenin etkisiyle yere düştü ama elini bile kaldırmadı. Sadece acıyan gözlerle Kabil'e baktı.
Bu durum karşısında insafa gelip durması gerekirken şeytanın maskarası haline gelmiş olan Kabil bir çılgın gibi elindeki taşla zalimce vurmaya devam etti. Aldığı darbeler sonucu Habil orada ruhunu teslim etti. Böylece yeryüzüne ilk kan düşmüş, insanlık tarihinin ilk cinayeti işlenmiş oldu. Sonunda kardeşini öldürmekte nefsine uydu ve onu öldürdü. Böylece hüsrana uğrayanlardan oldu. Hem öyle bir hüsrana uğradı ki ondan sonra gelecek olan bütün katillerin ve canilerin günahından onun sırtına da yüklenecekti. Çünkü bir hadisi şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, haksız olarak öldürülen her kişinin kanından bir pay Adem'in ilk oğluna ayrılır. Çünkü o insan öldürme çığırını ilk başlatan kişidir. Defin işini kargadan öğrendi. Kabil nefsine ve şeytana uymuş, kardeşini öldürmüş ve isteğini gerçekleştirmişti. Fakat Kabil bu cinayeti işler işlemez kendine geldi. Kafasına dank etti. Ne yapmıştı böyle? Masum olan kardeşini acımadan öldürmüş ve katil olmuştu. Korkuya kapıldı, pişman oldu. Bütün huzuru, neşesi kayboldu. Ama olan olmuş, artık iş işten geçmişti. Habil'in cansız bedeni uzanmış yerde yatıyordu. Şimdi bu cansız bedeni ne yapacaktı? Daha önce böyle bir olay yaşanmamıştı ki o zaman ne yapılmışsa şimdi de onu yapsın. Uzun süre kardeşinin cesedi başından ayrılmayan Kabil sanki donup kalmıştı. Bir türlü hareket edemiyor, ne yapacağını bilemiyordu. Uzun süre böylece kala kaldı. Korku dolu gözlerle boş boş etrafa bakınırken biraz ileride bir karganın gagası ile toprağa eşelediğini gördü. Dikkatlice bakınca karganın yanında bir kuş ölüsü olduğunu fark etti. Karga bir müddet gagasıyla toprağı eşeleyip kazdıktan sonra yanı başındaki karga ölüsünü iterek açtığı çukura attı. Sonra da toprakla üstünü örtmeye başladı. Bunu hayretle seyreden Kabil yerinden doğrulurken yazıklar olsun bana, bir karga kadar bile olamadım diye hayıflandı. Ve toprağı kazmaya başladı. Yere bir çukur açarak kardeşinin cesedini oraya gömdü. Kur'an-ı Kerim bunu şöyle anlatıyor.
Sonra Allah bir karga gönderdi. O yeri eşiyordu ki ona kardeşinin ölü cesedini nasıl örteceğini göstersin. Yazıklar olsun bana dedi. Ben şu karga gibi bile olup da kardeşimin cesedini örtmekten aciz mi oldum? Artık o yaptığına pişmanlığa düşenlerden oldu. Hava iyice kararmış, vakit hayli geç olmuş ama çocukları hala gelmemişti. Bunun üzerine Adem Aleyhisselam çocuklarını aramaya başladı. Ve Habil'in her zaman koyunlarını otlattığı yere doğru yürümeye başladı. Kabil babasının geldiğini görünce korkarak panik içinde kaçmaya başladı. Adem Aleyhisselam oğlunun kaçtığını görünce tatsız şeyler olduğunu anladı ve o tarafa yöneldi. Etrafına şöyle bir bakınca yerde kana bulanmış bir kaya parçası ve etrafındaki kan lekelerini gördü. Durumu anladı ve çok üzüldü. Gözyaşlarını tutamadı. Hem ağlıyor hem de yeryüzünün ilk katiline beddua ediyordu. Kabil işlediği bu haksız cinayette kötü bir çığır açıp günahkar oldu. Bu kötü çığırda yürüyen herkesin günahından bir hisse Kabil'e ayrılır. Ve cinayet işleyenlerin günahından da bir şey noksanlaşmaz. Nitekim bir hadisi şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İslam'da iyi bir çığır açan kimseye bunun sevabı vardır. O çığırda yürüyenlerin sevabından da kendisine verilir. Fakat onların sevabından hiçbir şey noksanlaşmaz. Her kim de İslam'da kötü bir çığır açarsa o kişiye onun günahı vardır. O kötü çığırda yürüyenlerin günahından da ona pay ayrılır. Fakat onların günahından da hiçbir şey noksanlaşmaz.